Şimdi amatör şarap yapımı ile ilgili kısa bir sunumda bulunacağım. Şarap, üzümden yapılan içkiye denir. Bunun dışında şarap olarak adlandırılan diğer meyvelerden yapılanlara her ne kadar şarap dense de onlar şarabımsı başka içkilerdir. Zaten adının üzerinde de vişne şarabı, elma şarabı, dut şarabı, karpuz şarabı her ne ise onun adını alarak şarap olarak adlandırılır. Şarap yapmaktaki iyi bir şarap yapmanın temelinde iyi bir üzümün olması gerekir. Yani şaraplık bir üzümünüzün olması gerekir. Anadolu orijinli en iyi şaraplık üzümlerden, siyah üzümlerden bir tanesi Kalecik karasıdır. Yine şarap yapmaktaki başarının özünde yatan şeylerden bir tanesi de üzümün bağından toplandıktan sonra hemen şarap için işlenmeye başlanmasıdır. Ve yine üzümün uygun şeker, uygun nem, ısı ve uygun olgunlukta olması gerekir. Ben şarap yapımında Kalecik Kırıkkale yolu üzerinde Kalecik'ten Kırıkkale'ye giderken Kızılırmak'ta sol taraftaki kıraç alanlardan üzüm almayı tercih ediyorum. Çünkü burada magnezyum yatakları vardır. Magnezyum yataklarından beslenen üzümlerin aromalarının çok daha iyi olduğunu keşfettim. Genelde bu işteki otoriteler de bu konuda demedim. Cümlem koptu. Her neyse, yine Kalecik Karası'nın Kapadokya'da yetişen türlerinde de ya da Kapadokya'da yetiştirilen Kalecik Karası üzümlerinde de çok güzel aromalı şarapların olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi burada ben kısaca söylemek istersem üzümümüzü alıyoruz. Bunlar yeni toplanmış. Şu anda gördüğümüz üzümler yaklaşık olarak 12-13 saat önce, 14-15 saat önce toplandı. Biraz geç kaldım. Burası benim ofisin mutfağı. Dar bir alan. Aldığımız üzümleri daha sonra tanelerinden ayırıyoruz. Yani tanelerinden ayırmamızdaki amaç bir içerisinde pislik varsa, böcek varsa veya çürümüş üzüm zerreleri varsa bunları bazen aromayı bozabilir. Bunları temizleyerek ayıklıyoruz. Ve kesinlikle üzümü yıkamıyoruz. Üzerindeki tozu ile birlikte taneliyoruz. Tanelenmiş üzümlere dikkat ettiğimizde daha temiz olduğunu göreceksiniz. Bu şarap aromasında üzümün dışındaki tatların oluşmasını engelliyorsunuz. Daha sonra bu üzümlerimizi kırıyoruz. Biliyorsunuz ki bütün üzümlerin suyu beyazdır. Birkaç istisnanın dışında. Kırmızı şaraba rengi veren kabuktaki tanendir. Dolayısıyla Kırmızı üzümler kırıldıktan sonra tanenleriyle, kabuklarıyla birlikte mayalama tanklarına koyuyoruz. Ben mayalama tankı olarak damacana su bidonlarını kullanıyorum ilk aşamada. Aslında şarapta tam üzüm tadına ulaşmak için ve aromanın karışmaması için en uygun olanın cam olduğunu düşünüyorum. Meşe fıçılardaki bekletilme meşe aromasını katmaktadır. Bu da bize üzüm aromasından daha uzaklaştırır. Belki iyi bir tad olabilir ama uzaklaştırır diye düşünüyorum. Onun için ben cam şu anda olanaklar bu şekilde el verdiği için bu şekilde yapıyorum. Çünkü ilk mayalama aşamasında çok önemli değil ama daha sonra bekletme ve dinlendirme aşamalarını cam bidonlarda yapmak veya çelik bidonlarda, ki bu amatörler için çok zor bir şeydir, yapılmasının daha uygun olacağı kanısındayım. Bidonlara aldıktan sonra yaklaşık olarak şu anda üzüm ferment olmaya başlamış durumda. Diyeceksiniz ki bu kadar kısa mı? Hatta salkımındayken ferment oluyor. Çünkü amatör şarap yapımında hiçbir maya kullanmıyoruz. Üzümün kendisinde bulunan bakteriler mayalamaya devam ediyorlar. Ve nihayetinde şu anda başlamış olan mayalanma devam edecek. Uygun ortam sıcaklığı ise 14 ile 26 derece arasındaki tüm ortamlarda şarabın sağlıklı bir şekilde mayalandığı kanısındayım. Bunun üzerine çıkmak oksit edebileceği gibi, bunun rahatsız edebileceği gibi, bakterinin ölümüne neden olacağı gibi bu daha düşük ısılara düşmesi de üremeyi azaltır. Daha doğrusu mayalanma hızını yavaşlatır. Yaklaşık olarak bu süreçte bir 15-10 gün falan beklettiğimiz zaman kabuktaki tanenlerin suya geçtiğini göreceğiz. Çok kötü bir görüntüyle karşılaşacaksınız. Çünkü çamurlaşma gibi bir şey olacak. Bu sizi yanıltmasın. Şimdilik bu kadar. Saygıyla hoşça kalın. Merhabalar. Bugün amatör şarap yapımında ikinci aşamayı bahsedeceğim. Aslında aşama değil, bu bir süreçtir. Daha kısa görüntüler olması ve değişik zaman dilimlerinde yapımı anlatmak açısından böyle bir yöntem izliyorum. İlk gösterimde üzümlerin sıkılması ve tanklara konulmasını görmüş idik. O zaman bahsettiğim gibi tüm üzümlerin istisnaları haricinde siyah üzümlerin suyu beyazdır. Kabuklarındaki tanenin renk verdiğini söylemiştim. 2 günlük bir süreçten sonra yaklaştırarak gösterirsem artık üzümün Kabuklarındaki rengin suyuna geçtiğini görmeye başladık ve cibrenin üste doğru çıktığını da görüyorsunuz. Burada daha yoğun bir cibre var çünkü tanklara yerleştirirken aynı yoğunlukta koyamadım. Renklendiğini görmekteyiz. Tankımızın ağzı kapalı olması gerekiyor. Aslında ben buna daha sonra şu kısmına bir serum setini bağlayarak ve kapatarak hava sirkülasyonunu sağlayacağım. Bu çıkan buradaki hortum ile, serum setindeki hortum ile çıkan hortumun ucunu bir başka yerde suya koyacağım. Fermentasyon aşamasında çıkan karbondioksit buradaki hortum ile suyun içerisine gidecek. Suyun içerisinden kabarcık şeklinde çıkacak. Ve tekrar tersine bir hava sirkülasyonu ya da hava akımı olmayacağı için tankın içerisine bir oksijenin geçmesi mümkün olmayacak. Dolayısıyla da oksitlenmeye sebebiyet vermeyecek. Bunu bazı amatörler buraya küçük bir delik delerek üzerine bir saçma tanesi veya bir bilye koyuyorlar ama bence en sağlıklısı ve en güvenlisi o şekilde bir düzenek kurmak. Bu düzeneği daha sonra göstereceğim. Biz bu aşamada kırılmış üzümleri arada bir böyle sallayarak veya içine bir çubuk koyarak, şöyle sallayayım, çubuk koyarak temiz bir çubukla tanenin daha da yoğun olarak geçmesini sağlamamız gerekiyor. Yaklaşık olarak 10 günlük bir süreç, yani ne kadar bekletirseniz koyuluk, yani renk koyuluğu o kadar artacaktır. Ama ben 10 günlük bir süreci yeterli görüyorum. Bunu 20 güne kadar uzatıp ya da bir hafta içerisinde ya da 3 gün içerisinde de alabilirsiniz. Şu an aldığımız takdirde 2 günlük geçmiş kırmızı şaraptan daha çok roze şaraba yakın bir şarap elde edeceğiz. Roze şarabın elde edilmesi de zaten bekletme süresini azaltmak veya beyaz üzüm içerisine paçal olarak kırmızı siyah üzümün katılmasıyla elde edilir. Şimdi en azından mayalanmanın olup olmadığını şuradan basitçe sabah açtım, şey yaptı ama gaz çıkışının sesini duyacaksınız. Sessiz kalıyorum. Ve çok da güzel bir koku vardı. Siz bu kokuyu kaçırdınız. Şarap yapımı birazcık çiçek besler gibi ya da bir kedi kuş besler gibi özen isteyen bir şeydir. Nihayetinde bu bir canlıdır. Biz üzüm suyuna hiçbir şey yapmıyoruz. Bakterilere buyur, afiyet olsun diyoruz. Bakteriler üzüm suyundaki glikozu yiyerek artıklarını bize bırakıyorlar alkol olarak. Bakterilere teşekkür ediyoruz saygıyla. Kurulmasını. Düzeneğin kurulması için ne yapmamız gerektiğini söylüyorum. Burada bir serum seti var. Bu serum setini açıyoruz.
Enjektörünü çıkarıyoruz. Uç kısmını kesiyoruz. Burada bu düzenek bizim için de sağlayacak. Bunu buraya bağlayacağız. Hava almayacak şekilde, hava kaçırmayacak şekilde diğer ucunu da suyun içerisine sokacağız. Onun için açıyoruz. Ah, içinden gaz çıkışı başlamış. Hemen şuradan deliyorum. Çok az delmek lazım ki bir de zarar vermeden, çünkü içine girdiği zaman sağlanması lazım. Hava sirkülasyonunun temiz ve buradan kaçmayacak şekilde olması lazım. Evet, şu anda gördüğünüz noktaya bunu sokuyorum. Artık buradan hava geçişi sağlanmayacak. Sonra bunu bu şekilde taktım. Artık bunun ucunu şöyle içine su doldurulmuş bir pet veya şişenin içine koyduğumuz zaman artık buradan çıkan karbondioksit bu sistem aracılığıyla içine girecek ve dışına çıkışını sağlayacak, ama tersine bir geçiş olmadığı için oksijen almayacağından oksitlenme olmayacak. Şarap üretiminde oksitlenmemenin olmaması çok önemli bir şeydir. Yoksa çok kaliteli bir sirkeniz olur şarap yerine. Saygılar. Devam edeceğiz. Evet, amatör şarap yapımında 4. gün. Artık şarabımız mayalanıyor. Biraz önce bidonları çalkalayarak karışımın sirkülasyon yapmasını sağladım. Kendi içerisinde renk değişiminin artmasını sağladım. Daha doğrusu buna ajitasyon diyorlar. Ajitasyon yaptım. Sistem çalışıyor. Yani buradan, evet, serum setinden gelen karbondioksit, fermentasyon artı karbondioksit. Burada bir bardakta fermentasyonu görmeniz açısından bardağa koydum. Bardaktan karbondioksit dışarı çıkıyor. Aynı noktadan içeri oksijen gidemeyeceği için oksitlenmeyi engellemiş oluyoruz. Bunu seyretmek bile bir keyiftir. Sistem çalışıyor, şarabımız oluyor. Dün dediğim gibi biz hiçbir şey yapmıyoruz. Ne yapıyorsa bakteriler yapıyor. Biz bakterilerin artığını içeceğiz. Saygılar. 5. günün sonunda ben çok koyu olmasını istemediğim için ve yeterince renk dağılımı olduğu için cibreyi süzmeye başladım. İçinden kabasını alıyorum. Suyunu çıkaracağım. Su çok hoş bir görüntü olmayacak. Çamurumsu bir renkte olacak ama inanın fermentasyon bitip durulma olduğu zaman o bulanık suyun çok güzel bir şarap olduğunu göreceksiniz. Saygıyla. Merhabalar. Şimdi ilk aktarımı yapacağım. Bunda bileşik kaplar usulüyle sisteminden yararlanacağım. Onun için bir tane akvaryum hortumunu bir çubuğa bağladım. Bu bidonun alt kısmına kadar girip ancak çökeltiye batmayacak şekilde olması için böyle bir düzenek hazırladım.
Kapalı bir yerde ve belli bir ısıyı sağlaması için daha önceki cibresini aldığım ve fermentasyonu devam eden şaraplarımız burada görülüyor. Biraz sonra sisteme nasıl süzüldüğünü göstereceğim. Mayalanmakta olan şarabımızı fazla oynatmadan, sallamadan bir daha yüksek bir noktaya koyuyoruz. Aktarım yapacağımız boş bidon ise daha aşağıda kalıyor. Şu anda şarabın üst kısımları alınarak bu hortum yardımıyla bileşik kaplar hesabıyla akıyor. Burada bir kadeh göreceksiniz. Odakladığım zaman görmek mümkün mü? Göremiyoruz. Aslında bu kıyıdan, evet, şimdi görebiliyoruz. Şurada şarabın kadehin kıyısından süzülen zerrecikler var. Bunu görüyorsanız bu alkoldür. Çok göremeyeceğinizi düşünüyorum. Durulmuş bir şarap.
Bastım.
Şu anda genç şaraptan az bir kadeh aldım. Tadına bakıyorum. Çok şekerli. Çünkü fermentasyon daha devam ediyor. İleri zamanlarda şeker oranı azalıp alkol oranı artacak. Ama tadımı çok güzel. Saygıyla. Bas.
Bastım.
Bastın mı?
Hı hı.
Şimdi diğer tanktan bir örnek alıyoruz. Görüldüğü gibi evet, bunda da çok güzel bir koku var. Bu da az şekerli diğerinden tadı olarak daha farklı. Bu kendi bağımdan topladığım üzümlerdi diğeriyle. Diğeri ise Kalecik'ten getirdiğim keyifli. İçelim Burçin. Oh, kapat.